Kimsin lan sen? Niye peşimizdesin?
Ne diyorsun be? İşime gidiyorum ben.
Bu ne lan?
Ajan la bu.
Gebereceksin.
Şahin, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim komutanım.
Ne iyisi be? Elin kötü kesildi işte. Bırak şimdi erkeklik taslamayı. Biri kaçtı abi.
Sen Şahin'i hastaneye götür.
Olur abi. Hadi yürü.
Bana bak. Seni gebertmek için sabırsızlanıyorum ama bana lazımsın. Şimdi canımı sıkma. Tamam mı?